Kanka başlattım.
Hayır, hayır.
Challenge yapacağız.
Sizin
Sizin yazdığınız paramini getirdim.
İnşallah
İnşallah işe yarar.
YouTuber benim, kendisi konuşuyor.
Sessiz
Kanka.
Arkadaşlar, YouTuber benim.
Kanka bak şuraya.
Arkadaşlar,
Benim izlemeyi
benim videolarımı da izlemeyi unutmayın.
Sessiz olun.
Lan senin kanalın mı var?
Var.
Var.
Sessiz olun. Sessiz olun.
Lan sus 3 numara.
Sessiz olun. Sessiz olun.
Ya
Ömer,
Ömer, sen sessiz ol lan.
Biz
Biz YouTuber'cıyız be.
Ben kapattım 3 numaranın sesini.
Arkadaşlar, özür dileriz.
Arkadaşlar 3 numara arkadaşlar bu maç için bu maç arkadaşlar sanırım bu ilk challenge videom kanalımda.
O da benimle Yoksa hiç yapmıyor bu.
O da benimle yapacak arkadaşlar. Yoksa hiç yapmıyor bu.
Hiç challenge yapmıyor.
Hiç Hiç video çekmiyor.
Hiç video çekmiyor.
Kanka Kameskin tarafından kanka atlıyorum ben.
Sen bana
Sen bana güven de.
Sen bana güven.
Sen bana güven.
3 numara sen o etkinliğe gittin. Ama biz bekleme yerine gideceğiz. Çok eğlenceli.
Bekleme alalım.
İnşallah.
İnşallah talihimiz gelir.
Kanka,
Kanka demin bir vs attım.
Kanka gemi bulacağız.
26'ya 21 yendim.
Aa, araba buldum.
Aa, araba buldum.
Araba buldum. Arabaya binelim.
Araba buldum, arabaya binelim.
Bize gemi lazım, gemi.
Planör
Planör bulacağım ben.
Kanka ben planörü çok güvenemiyorum. Aa ben buldum planör.
Gel, geliyorum. Ben süreyim mi?
Geliyorum. Ben süreyim mi?
Yok ben süreyim.
Marked a location.
Ben süreceğim.
Ben süreceğim.
Kanka ne olur ya, bir şey yapacağım ilk.
Ya kanka.
Ya kanka sana küstüm ben.
Hadi görüşürüz.
Tamam gel.
Görüşürüz.
Önce gel.
Kanka,
Kanka ben planı kullanmayı çok iyi biliyorum.
kullanmayı çok iyi biliyorum. Bana bence.
Bana bence.
Kanka ben buna yakıt dolduracağım, bekle. Oha! Ne yaptın lan? Kanka bekle. Bir şey yapacağım. Bir yakıt.
Ben bineceğim.
Ben bineceğim.
Tamam sen süreceğim, bekle. Arkadaşlar.
Kanka ver.
Kanka.
Kanka bu nasıl bir video olacak ya? Bana ver
Ya şu arabayı bir sür. Kanka bir bana sal, bana sal lütfen.
Buraya.
Buraya.
Kanka yakıt doldurmamız lazım, sağ ol.
Dolduracağım.
Bana sal.
Kanka bana sal ya.
La kanka,
La kanka bir sus diyorum. Sus sus.
Sen bana Sen bana güven.
Sen bana güven kanka.
Kanka yakıta güvenemiyorum ha.
Kanka canım azalıyor.
Dur,
Dur, canım azalıyor.
Kanka
Kanka canım azalıyor.
Biri bize
Biri bize sıkıyor.
Kanka merak etme. Biz gidelim.
Canım canım fena ya
Canım fena ya adam ya.
Kanka git sen kaç. Kaç. Adam uçak atmayı. Kanka gel.
Ben sadece şey aldım.
Ben sadece şey aldım.
Al.
Kit aldım.
Kit aldım.
Ben sadece
kit aldım kanka. Başka bir şey almadım.
Ben kaykay.
Alma.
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 İhanet Alma.
İhanet ediyor. Alma. Alma.
Tamam kaykay kalsın sadece.
Yok öyle. Hayır.
Hayır Orada var zaten.
Kalmasın orada var.
Tamam çanta kalsın.
Çanta da bırak.
Çanta da bırak.
Çanta da bırak.
Bıraktım ya. Hadi gidelim.
At onu.
At onu.
At onu.
At onu. At onu.
Neyi?
At onu yoksa
At onu yoksa gidemeyiz. At onu.
Tamam attım parayı da.
Atmadın.
Atmadın.
Çanta
Attım.
Çanta ediyor.
ediyor. Çanta ediyor.
Çanta ediyor.
Attım kanka.
Çantayı atma.
Aa, görüyorum.
Aa, görüyorum.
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 Enayi miyim ben?
Enayi miyim ben?
Kanka gidemeyeceğiz
Kanka gidemeyeceğiz ya. Hadi.
He at.
Tamam.
Tamam.
Araba geldi kaç.
Bekleme alanda.
Kanka kaç.
Kanka nasıl bir şey ya?
Kaç.
Şey ya.
Hep şu botlar yüzünden ya.
Ya.
Hep şu botlar yüzünden ya. Ne biçim bir botlar ya. Kim bu? Senin botları.
Senin botları.
Lan bir bota bak.
Lan Bir bota bak.
Oha Adem.
Kanka ben Sadece kit aldım.
Kanka ben başka bir şey almıyorum. Sadece kit aldım.
Bir tane.
Bir tane.
Bir dakika ben otomatik toplamayı kapatıyorum.
Şunları bırakıyorum.
Şunları bırakıyorum.
Ben Allah yanlışlıkla
Bıraktım.
Uzi'yi de bırak.
para
Uzi'yi de bırakıyorum.
Uzi'yi de bırakıyorum.
Sargı bezi, enerji içeceği falan da alıyorum. O kadar.
Alma.
Alma. Alma.
Sadece
Sadece bir tane sargı bezi basabilirsin. Başka yok.
Enerji içeceği yok.
Enerji içeceği yok.
Kanka
Kanka başka bir planı bulacağız ya.
Tamam, enerji içeceği.
Allah'ın botları.
Allah'ım
Allah'ım botları. Dur ben planı bulup geliyorum ya.
Allah'ım
Allah'ım botlarını.
Kanka uzay köprüsü aldım.
Dur bir.
Dur bir.
Kanka
Kanka uzay köprüsü alsana.
Kurdum.
Kapalı.
Uzay köprüsünü kurdum.
Kurma.
Kanka
Kanka ihanet ediyorsun ya. Ben kendi başıma gideceğim ya.
Dur ya.
Dur ya. Kendi başıma gideceğim.
Aa
Aa planör buldum.
Ya ben çıkıyorum ya.
Sen ihanet ediyorsun.
Kendin Lan tamam bakmayacağım. Öylesine kurdum zaten, gel.
Kanka
Kanka al gel bin.
Nasıl geliyor?
Kanka bir
Kanka bir de benzin.
Marked a vehicle.
Tekrardan benzin bir dolduralım diye.
Tamam gel.
Kanka alan
Kanka alan geldi bile.
Biz gidene kadar.
Biz gidene kadar.
Allah Allah.
Allah Allah.
Şu botlar yüzünden. Kanka ben yakıt yerine gidiyorum. Kiti bulacağım.
Alanda
Ya
Alanda kalabiliriz bu arada.
Böyle bir
Böyle bir işin ben neresini?
Arkadaşlar bu arada sizi unutmuyoruz.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar
Kanka bin.
Ya bin.
Ya bin bin.
gel yakıt doldur.
This ends now, Megatron.
Kanka kurdum. Acaba şeyden gelir mi ya? Optimus gelirse Optimus'la gideriz.
Gidemiyoruz.
Gidemiyoruz.
Kanka Çabuk bas.
Kanka çabuk basalım. Çabuk bas.
Awesome. Awesome.
Kanka oyundan
Kanka oyundan çıkıp geri girelim mi?
Vallahi zamanımız yok. Ölürüz, eksi yeriz.
Gel.
Gel.
Bin.
Bin.
Kanka bin.
Kanka bin.
Oyundan çıkalım.
Deneyeceğiz.
Deneyeceğiz
Deneyeceğiz yine de ya.
Tamam öleceğimizi anlayınca direkt çıkacağız, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Çıkınca bir şey olmuyor ha.
Çıkınca bir şey olmuyor ha.
Oyunda öyle.
Oyunda öyle.
Ayarlardan çıkınca bir şey olmuyor.
Ama
Ama diğer
Ama diğer kadın düşerse bir şey demem.
bir şey deme.
Kanka doğru düzgün sürsene.
Açık.
Açık alan
Açık alan yok ki.
Watch out, watch out.
Ha şuradan dümdüz git. Kanka bana sal bana. Bana sal.
Kanka senin
Kanka senin yapacağın işe tekrardan ne diyeyim ben?
Benzin
Benzin doldur ha, benzin doldur.
Aa buggy var. Kanka hızlı git.
Helal. Sonunda.
Alan var.
Alan var.
Kanka ama canımız çok gidiyor olursa. He minnak ya.
Ne minna.
Ne minna gidene kadar.
Canımız
Canımız bayağı bir gider.
Kanka ama can sorunu var he.
Burada.
Orada kit
Orada kit bulabiliriz.
Kanka keşke enerji içeceği alsaydık ya.
Kanka
Kanka orada yukarı yükselme şeyi var yani uçakla gelene.
Ona
Kanka
Ona binerek gelebiliriz.
Ne?
Geldik.
Geldik ki biz.
Bekleme alanı
Bekleme alanı burası.
Kanka.
Kanka bugüne kadar çok denedim.
Ben bugüne Ben bugüne
Ben bugüne kadar çok denedim kanka. Olmadı. Şimdi oldu ama.
Kanka yani you diyorum. Şu haritaya bakın arkadaşlar, bu ne ya? <laughs> Şaka gibi.
Kanka arkadaşlar biz burada hazırlanıyoruz.
Biz burada hazırlanıyoruz.
Maça.
Maça.
Hazırlanıyoruz.
Hazırlanıyoruz.
Abartma. Yere çakıldı. Kanka hemen lootlanalım.
Kanka kit
Kanka kit bulursan bana versene bir tane.
Kit lazım.
Kit lazım.
Enerji içeceği buldum. Benim kitim var, gel vereyim.
Kanka
Kanka kişiye şok cihazı buldum.
Tam sende kalsın.
Kanka
Kanka burada çok iyi lootlar var bu arada. Sana da çıkabilir.
Yani işaret fişeği bile buluruz.
Demeyeyim. Olursa çok güzel olur.
Ama
Ama ölürsek
öleceğiz.
Kanka, Ben çok önemli anlarda basacağım canımı.
öleceğiz gibi duruyor.
Tamam 4x'te buldum. Kanka ben başka bir bina...
4x'e bakılır mı?
Kanka ben
Kanka ben kit var orada.
Kanka bende kaykay da var.
Önemli.
Çok önemli.
Çok önemli kit. Canım çok fena düşüyor.
Bu arada.
Kanka ben bir cam basacağım.
Kanka kit Kit lazım bana.
Kanka kit lazım. Kit lazım bana.
Tamam gel yanıma.
Kanka öldük ya.
Kanka öldük ya.
Yanıma gel.
Erkenden gelemedik.
Yanıma gel, kit attım.
Ben nasıl Sen de aşağı Aşağı.
Ben nasıl geleyim ya? Sen de ya kanka aşağı.
Lan
Aşağı.
I got supplies.
Buldum kit.
Buldum kit.
Tamam. Sargı bezi basıyorum.
Benim canım Senin
Benim canım fena
Lan bu ne? Kanka gel gel bir.
Ne o ne?
Ne o ne?
Bir şey var. He ortadaki kostüm. Kanka bak kostümler.
Kanka biz lootlanamadık.
Mutlandık
Mutlandık en azından da biraz da.
Şurada orada işte
Şurada orada işte şey
Kanka ben silah alamadım.
Bana mermi M4 mermileri.
Bana mermi lazım. M4 mermileri.
Hepsi.
Hepsi.
Kanka ben oyunun en kötü silahını buldum o kadar.
Neymiş?
Neymiş?
Ama mermi topluyorum.
M4
M4 mermisi 180 tane yeter ya.
Bir de para var Kanka bana
Bir de para var ya. Kanka bana çabuk kit lazım.
Baba,
Ben
Baba kanka.
Kanka
Kanka başardık ya.
Kanka başardım.
Sen bana güven ama.
Güven de.
Güven de.
Kanka
Hiç bulamayınca nasıl olur?
Biliyorsun.
Biliyorsun.
Kanka gel kit bas.
Ben de
Kanka.
Ben de kit bulursam tabii kanka.
Kanka
Kanka kit bulursam basarım.
Anladın mı?
Anladın beni?
Kanka gel gidelim. Kanka gel canımıza basalım.
Kit lazım.
Kanka kit lazım bana.
Kanka kit lazım bana.
Gel ben sana veririm.
Böyle bir şey olamaz.
Hep senin yüzünden kanka.
Hep senin yüzünden kanka.
Oyalandı.
Oyalandı.
Kanka gel.
Kanka öldüm ben.
Kanka öldüm ben.
Yanıma gel.
Kanka geri çıkıp girelim ya.
Kanka geri çıkıp girelim ya.
Ben geliyorum.
Olamaz ya.
Kanka ben
Kanka ben düşüyor canım ya.
Yetiş.
Yetiş.
Gitme.
Gitme çabuk.
Kanka.
Help! Help!
Kurtar kanka beni.
Kurtar kanka beni.
Kanka bir tane sargı bezi atsana ya.
Kanka
Kanka satın alırız marketten artık.
Satın alırız
Satın alırız artık.
Kanka bak tam vantilatöre binerken basacağız.
Kanka
Kanka ben bindi süreyim mi?
Ben süreyim mi?
Ben süreyim mi?
Ben süreyim mi?
Ben süreyim mi?
Bir dakika canıma basıyorum. Kanka gel geri dönerken ben süreyim ya.
Tamam
Tamam güzel süremezsen alırım.
Ya kanka
Ya kanka senin yapacağın işi ne diyeyim ben?
Tamam mı kanka?
Tamam mı kanka?
Senin yapacağın işe ne diyeyim ben? Anladın mı?
Anladın beni.
Seni yapacağın işe ne diyeyim Tamam mı?
Senin yapacağın işe ne diyeyim ben? Tamam mı?
Al al.
Al.
Ne yaptık Bana ver.
Ne yaptık kaldık. Bana ver diyorum ya. Biraz ben süreyim diyorum ya.
Tam çıktım ben. Arkadaşlar.
Çıkma niye?
Çıkma niye?
Arkadaşlar. Ömer delirdi.
İsteğimi kabul etmiyor. <laughs> İsteğimi kabul etmiyor ya. Kendisi istemiyor.
Kanka sen
Kanka sen nasıl oyuncusun?
Kanka bir dakika, kaydı yeniden başlatayım.